Son zamanlarda askerden dönünce işsizlik maaşı ödeneğinden nasıl yararlanırım sorusu merak konusu oldu. Askerden dönüşünde iş bulamayan ve işsiz kalan vatandaşlar işsizlik maaşı ödeneğinden yararlanabiliyor. İşsizlik maaşı için belirlenen şartlar şöyle. Askerlik dönüşü işsizlik ödeneği alabilmek için işten askerliğe sevk tarihinden önceki 90 günlük süre içinde ayrılmış olmak gerekir. İşten ayrıldıkları tarih ile askere sevk tarihi arasında 91 gün ve daha fazla süre geçmiş olanlar işsizlik ödeneğinden yararlanamazlar. Askerden dönen kişiler işsizlik ödeneği alabilmek için Türkiye İş Kurumu'na mücbir sebepler hariç 30 gün içinde başvurmalı. Bu süreden sonra başvuranlar da ödenek alabilirler. Ancak gecikilen süre toplam hak sahipliği süresinden düşülür. Örneğin 6 ay ödenek alma hakkı bulunan kişi terhisten 31 gün sonra başvurursa 6 ay yerine 5 ay ödenek alabilir. Bedelli askerlik yapanlar artık fiilen silah altına alınıyorlar. Bedelli askerlik nedeniyle işten ayrılanlar da askerlik dönüşü işe girinceye kadar işsizlik ödeneğinden yararlanırlar. İşsizlik ödeneği almaktayken vatani görevini yapmak üzere silah altına alınanların ödeneği bu süre boyunca askıya alınır. Askerlik sonrasında İşkur'a başvurduklarında başvuru yaptıkları tarih itibarıyla ödenek yeniden başlatılıyor.